Herkese merhaba arkadaşlar. Hastalarımıza baktık, sporumuzu yaptık ve şimdi video zamanı. Eylül ayı arkadaşlar Ağustos ayına göre daha az yoğun geçiyor. Çünkü biliyorsunuz Ağustos ayında 21 ameliyat yapmıştım. Bu ayki ameliyat sayısı şu anda 6. Muhtemelen yarın da 2 ameliyat yapacağım ve ameliyat sayısı 8'e yükselecek. Yani neredeyse yarı yarıya daha rahatım. Hatta bugün bile yani dün tamam 65'i bulduk ama bugünkü poliklinik sayısı 52 idi arkadaşlar. Yani hem ameliyat sayısı olarak hem poliklinik sayısı olarak geçen aya göre bir tık daha rahat gidiyor. Umarım böyle devam eder. Daha az insanın ameliyata ihtiyacı olur. Daha az insan hastalanır. Biz de az hasta bakarız. Az ameliyat yaparız arkadaşlar ve daha çok Lego yaparız. <laughs> Peki devamlı setler yapıyoruz, inceliyoruz. Yani ben açıkçası acayip derecede çok kendim bir tasarımlar yapmak istiyorum. Biliyorsunuz hani böyle fırsat bulunca da yapıyorum, bina yapıyorum, teknik setlerini motorize etmeye çalışıyorum, onlara palet yerine tekerlek koymaya çalışıyorum vesaire vesaire. Kanalımızda bir sürü kendi yapmış olduğum set var arkadaşlar. Evet ve bu setlerle, daha doğrusu tabii tam olarak bunlarla değil ama bu tarz kendi tasarladığınız setleri Lego'ya gönderip onların yayınlanmasına, hatta resmi official Lego seti olmasını sağlayabilirsiniz. Tabii biliyorsunuz o setlerin teması da Ideas, yani fikirler teması. Görmüş olduğunuz üzere önümde Jazz dörtlüsü var. 42. Ideas seti. Bu senenin de 4. Ideas seti. Aslında bu sene sayı 6'ya yükseldi. Bundan sonra Lighthouse çıktı. Lighthouse'tan sonra da Office çıkacak arkadaşlar. Biliyorsunuz her sene 6 tane Ideas seti çıkmıyordu. Daha önceleri her sene daha az Ideas seti çıkıyordu ama şu anda rakam 6'ya kadar yükseldi arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz Jazz dörtlüsü seti ise inceleme yapmam için bana Lego Grup tarafından gönderildi arkadaşlar. Yani ta Danimarka'dan gönderildi. Peki sizin de tasarımlarınızı gönderebileceğiniz Lego Ideas nedir? Başlı başına arkadaşlar Lego Ideas diye bir internet sayfası var. Eski adı Lego Cuusoo. Fikirlerinizi Lego setine çevirebileceğiniz Lego teması. Yani biliyorsunuz Creator Expert, Icons, Teknik, bunların hepsini Lego kendi yapıyor arkadaşlar. Bunu ise öncelikle biz tasarlıyoruz. Yani Lego fanları tasarlıyor. Daha sonra eğer seçilirse, ki onları da şimdi anlatacağım size, Lego alıyor, resmi set haline getiriyor. 2008 yılında adını Japonca Cuusoo, yani hayal kelimesinden alan Japon şirketi Cuusoo'nun bir dalı olarak tanıtıldı. Ve bu şirket ile Lego Grup arasında bir işbirliği olarak üretildi. Bu Ideas platformu ise 2014 yılında Cordix'e taşındı. İlk Ideas seti ise taşınma olmadan önce 2011 yılında, yani bundan tam 11 sene önce sadece Japonya'da piyasaya çıktı. 2012 yılında 2 set, 2013 yılında 1 set, 2014 yılında 4 set, 2015 yılında yine 4 set, 2016 yılında 3 set, 2017 yılında yine 4 set, 2018 yılında 4 set, 2019 yılında 5 set, 2020 yılında 6 set, 2021 yılında yine 6 set ve bu senede arkadaşlar yine şimdiye kadar 6 set piyasaya çıktı. Şu anda toplamda 44 set var. Peki bu setler nasıl oluşuyor? Önce fan tasarımcı, yani Lego sevip de kendisi bir şeyler tasarlayanlar bunu Lego'nun Idea sitesine yüklüyor. Tabii yüklerken uymanız gereken bazı sınırlandırmalar var. Mesela politik, siyasi veya dini olmamalı. Çıplaklık, seks, sigara ve uyuşturucuyla ilgili olmamalı. Küfür içermemeli. Ölüm, öldürme, kan, terör, korku ve işkence de içermemeli. First person shooter tarzında bir video oyunu olmamalı. Modern veya günümüz savaş veya savaş aracı içermemeli. Kılıç, bıçaklar, silah veya patlatıcı tarzı silah vesaire içermemeli. Hayvanlara karşı ırkçılık veya zorbalık içermemeli. Ve tabii ki de sadece günümüzdeki yer alan Lego parçaları kullanılarak yapılmalı. Eski Lego setlerine de atıfta bulunmamalı. Yani öyle yaptım hadi bunu siteye koyayım diye bir şey yok arkadaşlar. Birçok kıstasa uyması gerekiyor. Ve son bir şey daha söyleyeyim. 3000 parçadan fazla da olmamalı. Eğer fikriniz bunlara uyumlu olup da sitede yayınlanırsa 60 gün içerisinde 100 destekçiye ulaşmalı. 100 destekçiye ulaştınız. Bundan sonra bir yıl içerisinde 1000 destekçiye ulaşmalısınız. Buna da ulaştınız. Bundan sonraki 6 ay içerisinde ise 5000 destekçiye ulaşmalı. 5000 destekçiye de ulaştınız. Bundan sonraki 6 ay içerisinde de 10.000 destekçiye ulaşmalısınız. 10.000 destekçiye ulaşan fikirler her yıl 3 kez gerçekleşen incelemede değerlendiriliyor. Eğer kabul edilirse seti profesyonel Lego tasarımcıları devralıyor ve onlar da seti hazır bir Lego seti haline getiriyor. Daha sonra da fabrikalarda üretilip mağazalara dağıtılıyor arkadaşlar. Bu arada destek olmak için veya projenizi yayınlamak için Lego Ideas hesabına sahip olmanız gerekiyor. Bunun için de 13 yaşından büyük olmanız gerekiyor. Yani hem fikir sunmak hem de fikri desteklemek için 13'ten büyük olmalısınız arkadaşlar. Tabi bu demek değil 13'ten küçük olanlar herhangi bir şey yapamayacak, edemeyecek. Tabii ki de yapacaklar. Ben mesela bir sürü şey yapardım. Eminim aranızdan da bir sürü şey yapan vardır. Ama bunu official bir Lego seti haline getirmek için en az 13 yaşında olmalısınız arkadaşlar. Peki eğer fikriniz bir Lego setine dönüştü, o zaman ne oluyor? Öncelikle bence bunun gururu bile yeter de artar arkadaşlar. Herhangi bir şeye gerek yok bence. Bunun gururu gerçekten hani paha biçilemez. Ama bunun yanı sıra ürünün toplam net satışının %1'ini, yapılmış olan Idea setinin ücretsiz 10 kopyasını ve Lego Idea set yaratıcısı olarak set malzemelerinde kredi ve biyografi. Evet, gerçekten Güzel şeyler. Eğer 10.000 barajını geçtiniz ama fikriniz incelemede onaylanmadı ki bu bizim bir arkadaşımızın da başına geldi zamanında. Bu şekilde olduğunda değeri toplam 500 dolar olan en fazla 3 Lego ürünü veriyorlar. Evet arkadaşlar, durum bu. Yani içinizden birisi de Lego Ideas tasarımcısı olabilir. Gelelim bu videodaki setimize. Yani 42 numaralı Ideas seti Jazz Dörtlüsü. 1606 parça ile en çok parçalı 14. Ideas seti ve Temmuz'da piyasaya çıktı. Hazırsanız başlayalım. Kutu orta boy ve yetişkin tasarımlı. Ön yüzde modelin güzel bir fotoğrafına yer verilmiş. Seti 4 kişinin de birlikte yapabileceği burada gösterilmiş. Sol üstte güzel bir Jazz Quartet logosu, sol altta ise Lego logosuna yer verilmiş arkadaşlar. Kutunun arka yüzünde ise modelin modüler olduğu vurgulanmış ve boyutları gösterilmiş. Kutuyu açıyorum. Kutunun içerisinden 1'den 11'e kadar numaralandırılmış 11 poşet, 2 siyah plate ve zarf çıkıyor. Zarfı da açıyorum. Zarfın içerisinden ise 5 kılavuz çıkıyor. Her bir müzisyen için birer yapım kılavuzu ve bir de genel bakış kitapçığı mevcut. Bu arada arkadaşlar bu kılavuzların üzerindeki fotoğraflar gerçekten çok hoşuma gitti. Bakın, gayet yaratıcı güzel fotoğraflar. Bu kılavuzlar numaralandırılmamış. Bir tanesinin üzerinde gördüğünüz gibi tüm müzisyenlerin olduğu bir resim. Diğer dördünde ise içerisinde yapacağımız müzisyenin resmi bulunuyor. Bu görmüş olduğunuz dört müzisyenin kılavuzunda yapım aşamaları var. Bakın, herhangi bir açıklama mevcut değil. Direkt yapım aşamalarına geçmiş hepsi. Modelimiz hakkında bütün bilgiler ise bu genel bilgi kitapçığında. İlk sayfalarda setimiz ile ilgili bilgilendirme yapılmış. Setimizde kullanılan müzik aletleri tanıtılmış. Fan tasarımcıyla söyleşi yapılmış ve bu fan tasarımını Lego seti haline getiren Lego tasarımcılarıyla da söyleşi yapılmış arkadaşlar. Ve böylelikle burada gördüğünüz gibi seti istersek bir sahne şeklinde, istersek de ayrı ayrı sergileyebileceğimiz gösterilmiş. O zaman hazırsanız başlayalım.
İlk iki poşet ve ilk yapım kılavuzumuz ile beraber trompetçiyi yaptık. Trompetçi sahnenin küçük bir bölümüne ve ona giden merdivenlere sahip. Açıkçası trompetçinin en çok sevdiğim yönü durmuş olduğu şekli oldu arkadaşlar. Şöyle trompeti üflerken böyle arkaya doğru biraz yaslanır ya, aynı onun gibi bir görüntüsü var. Benim hoşuma gitti açıkçası. Ayrıca trompetçinin kıyafeti de gayet hoşuma gitti. Şimdi sırada ikinci yapım kılavuzumuz var. 3 ve 4 nolu poşetler ve ikinci yapım kılavuzumuz ile basçıyı yaptık arkadaşlar. Basçı da sahnenin gördüğünüz gibi küçük bir bölümüne sahip. Özellikle gördüğünüz kontrbas harika gözüküyor. Çok güzel, çok detaylı. Bakın şöyle telleri bile var açıkçası. Evet, basçının da kıyafeti siyah beyaz. Papyonu var. Papyonu hoşuma gitti. Evet, şimdi üçüncü yapım kılavuzumuza geçiyoruz.
5, 6, 7 numaralı poşetler ve 3. yapım kılavuzu ile görmüş olduğunuz davulcuyu yani bateristi yaptık. Davulcu yani baterist sahnenin büyük bir bölümüne sahip arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz bateri de kontrbas kadar olmasa da göze hoş gözüküyor. Ayrıca baterist de görmüş olduğunuz gibi koyu gri ve beyaz giyinmiş. Bateristin de şu gördüğünüz şapkası çok hoşuma gitti. Tek hoşuma gitmeyen nokta sadece şu görmüş olduğunuz bagetlerin yönü pek hoşuma gitmedi. Yani tam böyle gerçekteki gibi tutulmamış. Böyle birazcık sanki bununla birazcık az uğraşılmış gibi geldi bana. Ama yine de gayet güzel gözüküyor.
8, 9, 10, 11 numaralı poşetler ve son yapım kılavuzumuz ile piyanisti yaptık arkadaşlar. Piyanist de sahnenin büyük bir bölümünü kaplıyor. Setin orijinal fikrinde piyanistimiz aslında erkekti. Onu kadınla değiştirmişler. Bence de iyi yapmışlar. Ayrıca görmüş olduğunuz piyano da bizim daha önce Ideas'tan çıkan Grand Piano'da kadar olmasa da bayağı ayrıntılı. Şöyle açılıp kapanabiliyor arkadaşlar. Görüyorsunuz içini de bayağı bayağı ayrıntılı ya. Çok güzel. Şöyle alt kısımları vesaire gayet muazzam. Bu bölümde benim tek hoşuma gitmeyen nokta kadın piyanistin yüzü arkadaşlar. Diğer müzisyenlerdeki kadar iyi yapılmamış bence. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 4 müzisyenimizi de yapmış bulunmaktayız. Ama şu anda hepsi ayrı ayrı. Bunları birleştirmek istiyorum ben. Evet, birleştirmesi gayet kolay ama bakın şu şekilde kaldırdığımda sadece yatay bağlantılar olduğu için dikey herhangi bir birleşme sağlanmadığı için arkadaşlar çok kolay birbirinden ayrılabiliyor. Bakın şöyle. Ne yazık ki bu hoşuma gitmedi benim. Mesela bunun bu şekilde gevşek olduğunu bilmeyen biri bunu bir tarafından tuttuğunda şu şekilde bu paramparça olabilir. Keşke bunu daha sağlam yapsalarmış. Sonuçta bu sanatçıları kimse ayrı ayrı bence sergilemez. Herkes hepsini birleşmiş bir şekilde sergiler diye düşünüyorum. Farklı düşünen varsa mutlaka yorumlara yazsın. Yapım aşamalarımız tamı tamına 3 saat sürdü arkadaşlar. Setimizin yüksekliği 20 santim, genişliği 43 santim, derinliği ise 16 santim. Ben açıkçası bu kadar güzel olacağını tahmin etmiyordum. İlk çıktığında beni çok fazla heyecanlandırmamıştı ama şu anda gerçekten çok ama çok hoşuma gitti. Setimizde piyanist, basçı, trompetçi ve de baterist var. Her müzisyeni ayrı yapım talimatıyla yaptık. Yani bu seti tek başınıza da yapabilirsiniz. 2 kişi, 3 kişi veya 4 kişi aynı anda da yapabilirsiniz. Bu özellik bence güzel olmuş. Evet, 4 kişi yapılması güzel ama herkes ayrı ayrı yaptıktan sonra birleştirildiğinde daha sıkı, daha iyi kenetlensin isterdim açıkçası. İster sanatçıları ayrı ayrı, ister bu şekilde hep birlikte sergileyebiliyorsunuz. Aynı sukulentler gibi bu setin de modüler yapısı mevcut. Setin bu gevşek durması haricinde bir hoşuma gitmeyen noktada arkadaşlar, müzisyenlerin boyunlarında gördüğünüz gri bilyalı mafsallar oldu. Sadece bu sete özel bence onlar da renkli yapılabilirmiş diye düşünmedim değil. Bence gri mafsallar görüntüyü bozuyor. Bence bu set tamamen sergilemelik ve her yerde sergileyebileceğiniz bir set olmuş. Ve yaparken de ilginç teknikler kullanılmış.
Hiç ama hiç sıkılmadım. Yapımdan artan parçalar da bunlar. Bu arada arkadaşlar iki tane de büyük Speed Champion seti yaptım. Bakın ikisi de Ferrari temalı. Bu set arkadaşlar görüyorsunuz F14T ve Scuderia Ferrari kamyonu. Gerçekten güzel bir set. Özellikle kamyon benim çok hoşuma gitti. 2015 yılının seti 884 parça ile en büyük ikinci Speed seti arkadaşlar. 6 tane de mini figürü var. Bir sürü detayı var. Şöyle göstereyim. Tır şu şekilde açılabiliyor. Ve içerisinde de bir sürü detayımız var. Ve arkası da şöyle bakın. Çok tatlış bir şekilde açılıyor. F14 buraya girip çıkabiliyor arkadaşlar. Ayrıca kamyonu da şu şekilde ayırabiliyoruz. Bu da güzel bir özellik olmuş ve ayırdığımızda da altında şu şekilde eğik durmuyor bu. Şurada bir mekanizma var. Bu mekanizmayı şu şekilde kaldırıp yere paralel şekilde durdurabiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde kamyonun şuradaki ayrıntıları falan çok hoşuma gitti benim açıkçası. Gerçekten güzel bir setmiş. Artık böyle güzel setler pek çıkmıyor arkadaşlar. Onu da belirteyim. Diğeri ise 75889 kodlu Ferrari Ultimate Garage. Bu da 2018'in seti arkadaşlar. Bu sette 841 parça ile, yani biraz önce göstermiş olduğum setten sadece 43 parça daha az ve yine Speed Champions'ın en büyük 3. seti arkadaşlar. Ve bu sette 7 minifigür var arkadaşlar. Ve inanılmaz çok etiket var. Zaten görüyorsunuz şu arabanın her yeri etiket arkadaşlar. 3 arabada da etiket var ama en çok bunda tabi. Toplamda 75 tane etiket var arkadaşlar bu sette. Burada görüyorsunuz bir Ferrari 488. Burada görüyorsunuz bir 250 GTO. Burada da bir Formula aracı var arkadaşlar. Baya baya bir detaylı set. Bakın garaja bir sürü şey var. Çok detay var. Kupalar var. Model Ferrari arabaları var şurada. Hatta arabaları buraya koyup tamir edebiliyorsunuz. Bu da şu şekilde kalkıyor. Evet, gayet güzel, muntazam bir set arkadaşlar. Daha doğrusu ikisi de bence çok güzel ve çok özel setler. Bunları da size bu şekilde tanıtmak istedim. Sonuca gelirsek bence tam sergilemelik bir set. İlk çıktığında açıkçası bu kadar beğenmemiştim ama yapınca çok hoşuma gitti. Caz müziği ve Lego yapmayı seviyorsanız tavsiye ederim. Ayrıca müzisyen bir arkadaşınıza da doğum gününde veya özel bir günde hediye edebilirsiniz. Peki caz dörtlüsü kaç puan aldı? Yapım aşamalarına 8 puan verdim arkadaşlar. Çünkü güzel, yaratıcı teknikler kullanılmış. Oynanabilirliğe sadece modüler olduğundan 3 puan verdim. Sıkıcılığa yaparken hiç sıkılmadığımdan 10 puan verdim. Fiyata 1600 parçaya 100 euro verdiğimizden 8 puan verdim. Tasarıma ise daha iyi olabileceğini, daha sağlam olabileceğini düşündüğümden dolayı 7 puan verdim. Yani 50 üzerinden 36 puan aldı. Hiç fena değil. Biraz önce de söylemiş olduğum gibi ilginiz ve bütçeniz varsa tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, umarım aramızdan birinin de bir gün bir fan tasarımı, bir fikri Ideas'ta kabul edilir ve piyasaya çıkar. Bunu gerçekten canı gönülden isterim. O zaman ne yapıyoruz? Sadece çıkmış Lego setlerini yapmıyoruz. Bu Lego setlerini bazılarını bozup veyahut da Pick-a-Brick duvarlarından, Bricklink'ten parçaları alıp kendimizde bir şeyler tasarlıyoruz. Videoyu izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, halen daha abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hatta bildirimleri açarsanız ben havalara uçarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Lego ile kalın, sağlıklı kalın. Hoşça kalın.